Annem gel, ben çok güzelsin sen annem, çok temizsin. Sakın seni atmış olmasınlar. Aşkım ne yapayım, gelmiyorsun ama bana pıh yapıyorsun. Ay yavrum benim. Gel. Kemal atılmışa benziyor.
Gel.
Ver. Yemez ki çikolata.
O kuzum. Gel.
<laughs> Ama sen de bize pıhlama.
Ayakları bile tertemiz. Gel.
Çok temiz.
Gel kuzum. Gel.
Güvenini kaybetmiş. Kuzum. Annem.
Gel.
Seni attılarsa ocakları yansın, sönsün. Ocakları dağılsın inşallah.
Gel kuzum. Gel götürelim seni gel. Gel kuzum. Gel. Gel kuzum sen. Gel merak etme gel. Gel aşkım gel.
Gel. Gel annem gel. Gel seni bırakmayalım gel.
Gel. Gel kuzum. Gel. Boğuyor.
<laughs> İşte anlamıyor hayvan da iyilik yapılacağını.
Korkuyor.